Bu memleketin namusunu satarak casusluk yapmıştır? Bunların hangisi milletin hazinesini soymuştur? Bunların hangisi milletin çömleğine, tenceresine, çuluna, yorganına, sırtındaki yırtık gömleğine göz koyup sattırmıştır? Orduyu aç, memuru muhtaç, hasta askeri alakasız, ölen askeri kefensiz bırakıp cariyelerle saraylarda vur patlasın çal oynasın diye cümbüş yapan bunlar mıdır? Şunlar ki daha düne kadar hudutların en kahraman bekçileriydiler. O mübarek Erzurum'un ki her ailesinin mutlaka birkaç şehidi vardır. O mübarek Erzurum'un ki icap ettiği zaman gene her ailesi birkaç kurban vermekten çekinmeyecektir. Bunlara böyle zulümler, böyle hakaretler yapmak yakışık alır mı? Bunlar birdenbire dinlerini mi değiştirdiler? Bunlar birdenbire deli mi oldular? Bunlar ne yaptı? Hangi haksızlığı yaptılar ki böyle zincire vurulup zindanlara atıldılar? Bu şehitler ocağı niçin söndürülüyor? Bu zincirler, bu laleler, bu mahkemeler, bu hakimler, bunlar niçin, bunlar ayıp değil mi hakim bey diyor. Savunma bu. Bütün rezaleti ortaya koyuyor. Ama tabii Abdullah Cevdet, Doktor Abdullah Cevdet'in halka bir hitabeti vardır. 1908 devriminde. O da dillere destandır. Diyor ki mazlumların aldık intikamını, yüce ettik dadaşlığın namını, kırdık zalimlerin ihtişamını, hak yolunda serden geçtik dadaşlar. İşte Haziran direnişi, Gezi Hareketi ve 1908 Hareketi. Ondan sonra faiz lobisi, ondan sonra vaiz lobisi, bilmem nesi. Sen yap, et, ye, iç, çal, çırp, ondan sonra halk kıpırdamayacak.
Şimdi bakın orada ilginç bir şey var. 1906 İttihat ve Terakki'nin silah üzerine yemin ederek askerler arasında şekillenmeye başladığı yer. Önce Selanik'te, Balkanlar'da gelişiyor, giderek yayılıyor. 1908 ikinci Meşrutiyet var. Oradaki arkasından keskinleşen bir şey var. Mektepli alaylı çatışması. Saray alayları mekteplere karşı kullanmaya kalkıyor. Daha önceki istibdat yetmemiş her şey. Dinlemiyorlar, idealleri yolunda ilerliyorlar. Mustafa Kemal de İttihat ve Terakki'ye ilk katılanlardan biri. Hareket ordusuyla İstanbul'a gelenlerden biri.
Zaten hocam sözünüzü kesmiş olmayayım ama Erzurum'da, Trabzon'da, Sivas'ta bilmem nerede dağıtılan bildiriler Selanik'ten gönderiliyor. İttihat ve Terakki'den gönderiliyor. O başıboş bir ayaklanma değil, o örgütlü bir ayaklanma.
Ona şüphe yok. 1908'de birinci Meşrutiyet oluyor. O mekteplilerin bir kısmı meclise mebus olarak giriyor bu sefer.
Evet.
Ama ondan öncesinde belki anlatmakta yarar var. Tıbbiyeden, harbiyeden, yeni kurulan batılı mekteplerin hepsinde insanlar biraz mürekkep yalayıp gerçekleri gördüklerinde isyan ediyorlar. Bir şeyler yapma çabasıyla yanıyorlar ve tabii ki bunların yanmasına paralel ispiyonculuk da çok hızlı gelişiyor. İstibdat dönemi o dönem. Yani Türkiye şu anda benzeri bir süreçten geçiyor mu? Evet geçiyor. Şu anda mesela devlet içinde pek basına yansımıyor ne istihbaratlar var? Her hafta birkaç tane operasyon görüyoruz.
Devlet kendine hakim değil, halkına güvenmiyor. Sadece alaylıların desteğiyle kontrolü sağlamaya çalışıyor. Bu o kadar kolay değil. Osmanlı'ya destek kesilmişti. Hazine tam takırdı 1908'de. Zor yıllar geçildi. Sadece 3 silahşörün Babıali'yi basmasıyla hükümetler düşürülür oldu. 1908'den sonra. Derken 1913'ten sonra Birinci Dünya Savaşı, olağanüstü koşullar ve Osmanlı tarihe gömüldü. Bir ülkeden işte 100 yıl içinde 34 ülke çıktı. Zayıfladığınız zaman daha önce size korkun eliyle bağlı olanlar, Araplar, Ermeniler, herkes isyan etti. Ülke lime lime oldu. Şimdi daha önce bunlar yan yana aynı mahallelerde yaşayan insanlardı büyük şehirlerde. Olmadı. Dengesizlikler çok büyümüştü. Mesela farklı manzaralar. 1800'lerin sonu. İşte Panama Kanalı projesi var. Tahvil satılacak. En çok tahvil satılan yerlerden biri İstanbul. O ilk proje başarısız oluyor. Ya bu kadar tahvili satabildiğiniz bir yerde refahın iyi olması lazım değil. Uçlar var, ortası yok.
Bugünkü orta sınıfın çökertilmesi gibi.
Aynen öyle. Bugün Türkiye'de daha net anlaşılacak. Dışarıdan para girişi durduğu anda bu ülkede orta sınıfın artık kalmadığı daha net anlaşılacak. O zaman hiçbir şey kontrol edilemeyecek. Ve o günler çok uzakta değil. Bunun olmaması için hiçbir şey yapılmadı.
İlginç. Hocam Yunus Bey diyor ki selam verdim rüşvet değildir deyu almadılar. Şiiri Fuzuli'nin şikayetname eserindedir.
Dendir.
Metin Ölmez İzmit'ten konuğumuzun sözünü kesmezse Halil Nebiler seviniriz demiş. Konuk değil ki hoca. Ben de konuk değilim, hoca da konuk değil. İkimiz de konuşmak için çıktık.
Aynen öyle.
Kesiyor muyum yoksa sözünüzü?
Estağfurullah.
Muharrem Olgiş Aydın'dan Uğur Civelek Bey'in ekopolitik ile ilgili kitabı var mıdır demiş. Bu şeyi zannetmiş olabilir.
Ha, benim kitabım yok ama o kitap konusunda ben de biliyorum ama izleyicilere aktarmanız lazım.
Abi okuduğum kitap şey, Yolsuzluğun Ekonomi Politiği kitabı, Halil Nebiler'in kitabı. Tanır mısınız Halil Nebiler'i? İyi bir arkadaştır. Yalnız şu anda piyasada yok. 2002'de çıkmıştı Yalçın Yayınlarından birinci baskısı. Şu anda piyasada yok. Bunu güncellemeye çalışıyorum. Yalnız nasıl güncelleyeceğim? Bayağı hacimli bir güncelleme lazım. Hele şu son tapelerden falan sonra. Kitap benim efendim. Yani.
Yani o son 10 yıl yaşadıklarımız o kitabı tarih kitabı yaptı biraz. Ders alınacak çok şey var. Herkes o paralellikleri kurabilir.
Değil mi?
Ya, dehşet şeyler ama. Gerçekten dehşet şeyler. Yani yoksulluğun ve yolsuzluğun nasıl, ne kadar iç içe olduğunu ancak tarihten bakınca anlayabiliyoruz. Birileri vur patlasın, çal oynasın, birileri ağaç kabuğu kemiriyorlar.
Ben sık sık yaptığım benzetmeyi hatırlatayım. Gelirler, akarlar çok önemli. Servetle o kadar önemli değil. Gelirler artıyorsa bir bölgede, bir ülkede merak etmeyin. Yolsuzluk olsa bile ciddi bir sıkıntı yaşanmaz. Düzen korunur. Gelişme, kalkınma devam eder. Gelir artışı durursa birileri gelirini artırmak için aklını kötüye kullanmaya başlar, sorun oluşmaya başlar. Gelirin durduğu, artışının durduğu dönem sorunların da sinsice ortaya çıkıp büyümeye başladığı dönemdir. Gelir azalmaya başladığında korku başlar. Hiç kimse olduğu gibi görünmez. Olduğu görünenler sadece kaybedecek hiçbir şey olmayanlardır. Sayısının giderek arttığını birileri görmezden gelir. Ne zaman ki gelirler tabana vurur, koşullar iyice anormalleşir. İnsanlar hiç kendilerine de güvenemez, birbirlerine de güvenemez, ortalık çok kötü karışır. O dönemde savaş zamanıdır. Savaş zenginleri o dönemlerde çıkar.
Savaş zamanı ile ilgili bir iki not okuyayım mı hocam size?
Tabii ki şöyle bitireyim.
Tabii.
Yeni bir başlangıç için toplumsal bir uzlaşma gerekir. Ya insanlar bunu daha önceden fark edip gerekli tavizleri verir payına düşen ya da razı olmuyorsa büyük finansal, sosyal depremler her şeyi yerle bir eder. Artık biz bankalar yok olmuştur, sistem çökmüştür. Artık alınabilecek, alacak da kalmamıştır. Her şeye sıfırdan başlanır mecburen. Şimdi her şeye sıfırdan başlamaktan kaçıyoruz, sorunları büyütüyoruz, ödeyeceğimiz bedelleri ağırlaştırıyoruz. Bu dönemde birileri çok kolay zengin oluyor. Başka birileriyle, dışarıdakilerle işbirliği yaparak, halkı, hakkı unutarak yozlaşma süratleniyor. 1995'ten beri biz bu süreci yaşıyoruz. Gelir azalıyor, sorunlar büyüyor. A partisi, B partisi demiyorum, koşullar bu. Yoksulluk sınırının altında yığılma oldukça insanlar önce karnını doyurmak ister. Özgürlüğü, kendi haklarını korumayı ikinci plana atar. Onların çoğunluk haline gelmesi demokrasiyi, hukuku katleder. Yolsuzlukluğu, yoksulluğu anormal boyuta sıçratır. Herkesin kaybettiği bir süreçtir bu. Dünya böyle. 95'ten beri gelirler azalıyor, rekabet koşulları bozuluyor. Bugün Ukrayna'da bir şeyler yaşanıyorsa bu sürpriz değildir. Tayland'da bir şey yaşanırsa sürpriz değildir. Venezuela biz sürpriz değiliz. Gelişmekte olan ekonomiler sorunlarını çözmek için gereken basireti göstermediler. Dışarıdan gelen sermaye hovardalık yarattı. Günü kurtarmayı rehber kıldı. Yozlaşma çok süratlendi. Bu böyle devam etmeyecekti. Para kesildiği an Bu paraya bağımlı her yer öncelikli olarak karışacak, zincirleme tüm dünyayı etkileyecek. Dünyadaki sistem çok hasta. Kendi ürettiği sorunları çözemeyecek noktada uzlaşarak çözüm üretme şansını da kaybetmiş. Çünkü artık nefsinin köpeği olanlar uzlaşıya yanaşmıyor. Tüm fatura insanlığa çıkacak. Her şeyi kaybedeceğiz, yeniden bulacağız ama net kayıplarımız çok büyük olacak. Şimdi buradan bakıyorsunuz. Bu durum ortadayken Türkiye'de nükleer santrallere sanki hiç olmayacakmış gibi büyük taahhütlere giriyoruz. Yanlış. Bu sefer vatandaşın sırtına gelecek kambur üstüne kambur dikiyoruz. Yaptığımız her anlaşmada bir yolsuzluk var çünkü gerçekçi değil. Birileri rant peşinde koşarken kendi hayal dünyasına dalıyor, gerçekleri görmezden geliyor. Hatırlatanı da susturmak için her şeyi yapıyor. Sonra gezi olayları patlayabiliyor.
Yeni MİT yasası da böyle bir şey işte.
Böyle bir şey. Abdülhamit döneminin farkı yok, ben bir farkı yok. Yani kendine karşı olan herkese. Mesela Anayasa Mahkemesi cübbesini çıkarsın, siyasete girsin. Hiçbir de denetim kabul etmiyor.
Fakat aklıma bir şey geldi ya. Herkese ey Pensilvanya, ey Anayasa Mahkemesi, partini kur gel çık karşıma falan diyor ya. Bu Pensilvanya mesela taşınsa, Massachusetts'e gitse. Dilde dönmez ki. Ey Massachusetts, ey Massachusetts, ey Massachusetts. Aman Allah'ım ya, fecaate bak. Hocam bakın işte öyle durumlarda savaş çıkıyor. Savaş çıktığı zaman daha da beter oluyor her şey. 1915 mesela neyi hatırlarız biz? Savaş.
Çanakkale.
Birinci Dünya Savaşı ve Çanakkale.
Ermeni isyanı, arkasından tehcir.
Başkent İstanbul'un iaşesi savaş sırasında başkent halkının direnme gücünün sarsılmaması için çok önemlidir. Ancak yeterli önlem alınmamıştır. Savaşın ilanından birkaç ay sonra kentteki evleri ve dükkanları aydınlatmak için resmi binaların dışında elektrik abonelerinin sayısı 10 bini aşıyormuş. Gaz bulunamayacak, ekmek süpürge tohumlarından öğütülen undan pişirilerek tava ekmeği bu tava ekmeği diye bu adla satılacak, vesikalarla adam başına 250 dirhem olarak dağıtılacak, şeker ortadan kalkacak, ele geçen taneleri çaylarda kıtlama olarak dişlenecek, dükkanlarda ölüleri sarmak için kefen bezi tedarik olunamayacak, ölüler sarıldıkları hasırlarda bal mumu renginde ayakları dışarı sarkarak mezara taşınacak. Başkentte, bunlar İstanbul'da oluyor, başkentte. Başkentte halk bu kadar sefil ve perişan kalacaktı. Bu yıllarda sadece pirinç, bulgur, şeker, fasulye, vagon kralları meydana çıkacak ve yüz binlerce altın lira kazanacaklar.
Bir örnek vereyim.
Buyurun.
İstanbul'un iaşesi nereden geliyor? İşte daha çok Kırım'dan geliyor hububat. Ekmek yapımında kullanılan un.
Ukrayna bölgesine çok bağımlı İstanbul'un iaşesi. Ama oralar artık Rusların kontrolünde. Birinci Dünya Savaşı başlamış. Ruslarla İngilizler ittifak halinde. İki koldan sıkıştırmaya başlıyorlar. Biz ne yapıyoruz? Çanakkale'de direneceğiz, Suriye'de direneceğiz, Kafkaslar'da direneceğiz. Lojistik desteğimiz var mı? Almanlar ne gönderebilirse o. Çünkü artık Kırım'dan gelmiyor. İstanbul'un stokları tükenmeye başlarsa kaotik bir ortam oluşur. Kara borsa büyür, hiçbir devirde çıkmamış savaş zenginleri türer. Ama halkın beli iyice kırılır. Çok normal savaş koşulları. Normal yollardan gelmiyor, başka yollar aksıyor, arz talep dengesi bozuk. Savaş zenginleri için büyük fırsat. Kırılacak olan belli, halk.
Halk da kırılıyor yani. Bakın mesela şehrin ihtiyacını karşılayabilecek un ve halka ucuz ekmek satılması için komisyonlar kurulmuş 1915'te. Ticaret odası işe karıştırılmış ise de yine de muvaffak olunamamıştır. Un getirmek için bedeli ödeneceğine dair tüccara senet ve askerden alınan vagonlar da İstanbul ve taşralı tacirlere dağıtıldı. Fakat verilen senetler ve vagonlar elden ele devredilerek zahire getirmek gayesi heder oldu. Anadolu'dan buğday tedariki Ekmekçiler Derneği ve Milli Mahsulat Şirketi'nin eline kaldı.
Bir de tersten söyleyeyim, 1915 Anadolu'su kendi ihtiyacı kadar üretim yapıyor. Pazara üretimi yapmıyor. Orada gidiyorsunuz köylüden biraz zorla alıyorsunuz, vagonlar taşıyacaksınız.
Demek ki köylünün şeyi alıyor.
Ama bu alınanların bir kısmı da özel servetlere yansıyor, İstanbul'a gelmiyor. Kara borsa çok yüksek fiyatlar var. Nefsine peşine koşan, aklını, inancını satan insan sayısı çok artıyor koşullarda.
Ya ama liberalizmden de hiçbir koşulda vazgeçmiyorlar ha. Bak yüz binlerce teneke çubuklu depolarda mevcutken fiyatların birdenbire yükselmesi ve halkın satıcılarda gaz bulamaması emaneti narh koymaya mecbur etmiş. Narh ne? Şu kadardan fazlaya satamazsın değil mi? Yani sınır koyuyor.
Satarsan malına el konma.
Bu durum bir müddet devam etmiş fakat rekabet narhtan müessirdir kuralına. İşte liberalizasyon bu. Uyulmuş ve narh koymaktan vazgeçilmiştir.
O zaman bakın narh koymaktan vazgeçmezse şöyle söyleyeyim.
Bundan sonra
Hani padişahın bir dal kavuğu vardı ya, kürkçü hesabı. <laughs> Yine öyle biri devreye girmiştir.
girmiştir.
Rekabet hukuku öyle devreye girmiş.
Çünkü vazgeçildikten sonra derece derece fiyatlar yükselmiş, gazın tenekesi bugün 170 kuruşa kadar çıkmıştır diyor.
Yani parası olmayan alamayacak.
Tabii. Bu yükseliş emanetin, yani şehir emanetinin, yani belediyenin aldığı tedbirlerle ithale sebep olduğu düşüncesi yanlıştır diyor. Şehir emaneti belediye demek oluyor. Bugün Şehremini semti vardır ya, orada belediye başkanının evi olduğu için Şehremini deniliyor. Bilirsiniz ki barış zamanında Osmanlı memleketlerine gaz Romanya, Batum ve Amerika'dan gelir. Kırım demiştiniz ya.
Harp halinden ötürü gaz yalnız Romanya'dan getiriliyordu. Bu da düzensiz gönderildiğinden öteki şehirlere ve İstanbul'a gaz yetmemekte. Birçok semtlerde, evlerde karanlıkta oturulmaktadır. Ben hava kararmaya başladığı zaman bütün hayat duruyor. Alın size savaş uğrunculuğu, savaş yoksulluğu, savaş yolsuzluğu. Tarihte hepsi var.
Hepsi var canım. Yani burada teknoloji çok değişmiş olabilir. Ama şu var, insan içgüdüleri değişmedi. İnsanlar arz talep bozukluklarında aynı içgüdülerle hareket edebiliyor. Birileri çok mağdur oluyor, birileri beş köşe oluyor.
Evet.
İzleyicilerden mi?
Ya izleyiciler bizim ne konuştuğumuzdan çok benim öksürüğüme takılmışlar. Arkadaşlar ben hasta olduğum için sabah programa gelemedim ama bu programa verdiğim özel önemden dolayı ölsem bile çıkacağım dedim bu programa. Bakın şimdi öksürüğüm ne konuşuyoruz onunla ilgili şeyler atın. Ben zaten hastayım yani.
Şu.
972 bin liralık pilav ve kavurma yemekte yolsuzluk mudur hocam diye yine bizim aynı arkadaşımız TC Kemal sormuş. Ya şu pilav, kavurma pilav meselesini biraz konuşun da hocam.
Şimdi
Milletin bir içi şey yapsın.
konuşalım. Şimdi iki taraftan da elimizde bilgi var. Bir, Cumhuriyet Halk Partisi yeni belediye başkanı bu paraları ödemeyeceğim diyor.
Yalnız 3-4 dakika zaman var o kadar.
İçişleri Bakanlığı'ndan müfettiş talep edeceğim, gelsinler incelesinler diyor. Sabık belediye başkanı da her şey kayıtlı, belediye meclisinin kararlarıyla yapılmıştır. Sosyal yardım kapsamında görüyor. Öğrencilere, ihtiyaç sahiplerine yemek veriyoruz, ihalelerle bunu alıyoruz, buyursunlar diyor. Şimdi soru şu, belediyelerin temel görevi nedir? Bakın, 1 milyon liraya yakın bir fatura var.
Ki eski parayla 1 milyon.
Bu belediyenin de 109 milyon borcu var. Yani yeni belediyeye devredilen ne var? Bol miktarda borç var. Gelirler ne olacak, nasıl hizmet edecek? Şimdi burada bir devamlılık, burada bir hesap kitap olması lazım. Sanki belediyeyi batık hale getirmişler, kendinden sonraki başarısız olsun diye hiçbir şey bırakmamışlar. Belediye öncelikle temel hizmetlerini yapacak. Ondan sonra borçlanmadan artırabilirse onunla sosyal yardım yapsın. Ama borçla sosyal yardım adı altında bir şeyler yapıyorsa bunun adını başka türlü koymak lazım. Ben şöyle diyebilirim. İnsanları aldatmak, oy almak, o makamı işgal etmeye devam etmek için belediye imkanlarını har vurup harman savurdu dersem, belediye meclisinde kendi suçuna alet etti dersem ne olacak?
Bir de hocam işin başka tarafı var. Şimdi bakın 972 bin liralık pilav üstü kavurma. Bu seçimi kaybettikleri için çıktı ortaya. Kaybetmeselerdi, kazansalardı hiç kimse bilmeyecekti bunu.
Şimdi diğer belediyelerin durumu ne?
Şimdi anlıyorum ben neden bu kadar kavga gürültü, neden bu kadar 15 defa oyları yeniden saydırma, neden bu kadar hile hurda, bütün bu yapılanlar ortaya çıkmasın diye.
Burada bakın, Ben ısrarla değil,
Yalova'yı kaybetmeseydi AKP bundan haberimiz olmayacaktı bizim.
hep söylüyorum. Ben 2009 yerel seçimlerinde de söyledim. Kriz sonrasıydı küresel. Türkiye'ye para gelmeyebilirdi. Bir uzatma oynandı, geldi, idare edildi. Belediyeler borç batağında. Yanlış faaliyetler var. Hesapsızlık var bol miktarda. Bunlar tümüyle popülizm, oy amacıyla yapılmış göz boyama amaçlı faaliyetler. Dışarıdan para gelmediği gün bankalardan da yeni fon bulamayacaklar. Tüm pislik ortaya çıkacak. Bu pisliğin ortaya çıkmaması için aynı makamı korusunlar, dışarıdan para gelsin. İki şart bakın.
Evet.
Başka biri gelirse pislik ortaya çıkabilir. İki, kendileri aynı makamdaysa dışarıdan da para gelirse o sorunu gizleyebilirler. Dışarıdan para gelmediyse makam değişmiş olsa olmasa her şey açığa çıkacak. Şimdi öyle bir noktaya geldik ki dış dünyanın Türkiye konusundaki beklentileri artık olumsuz. Enflasyonun yükseleceğini bekliyorlar. Bizim Merkez Bankası itibar etmiyorlar. Bu durumda Türkiye'ye para eskisi gibi gelmeyecektir. Türkiye'de halının altına süpürülen, koltukların altına gizlenen pisliklerin de artık saklanması mümkün olmayacak. Kaset falan çıkmayacak. Eskiden yapılanların yapılamıyor olması insanları biraz düşündürecek ve de tepki vermelerine sebep olacak. Belediyeler maaş ödeyemeyecek duruma düşebilir 1-2 yıl içinde. Herkes bir kenara yazsın. Bunun sorumlusu da iş başına bu seçimde gelenler olmayacak. Daha öncekilerin yaptığı büyük yanlışlar olacak.
Peki hocam, teşekkür ederim. Vaktimiz doldu. Eğer kabul buyurursanız bu kitabı piyasadan bulamazsınız. Size takdim etmek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Efendim Matruşka'nın sonuna geldik.